Sene yine keklik avı bitti. Tavşana yöneldik. Kotalar zamanlı zamansız veriliyor belli bir yere. Tekkede keklik avı bitti. Benim mıntıkam Tekke köyü. Ne yapacaksın? Yapacağım bir şey yok. Tavşan arıyoruz. Tavşan da zaten çıkıyor. Keklik olsaydı tavşanı buluyordu. Şimdi adım adım tavşan arıyoruz. Çıkar çıkmaz onu ben bilemem galiba. Ama bu neden kotalar böyle erkene kapanıyor? Bilmiyorum. Mıntıkaya 150 avcı geliyor mu da yani adam başı 2 keklik veriliyor, 300 keklik vuran var mı ki? Ama avcılar da geriye dönüş yapmadı. Yapmadığı için tabii kota bitiyor. Bilmiyorum yani. Rast gelsin.
Evet, bu abisle ilgili sıkıntı büyük. Bu sene ben hiç kekliğe tüfek atmadım. Daha doğrusu keklik görmedim. Şimdi bu videoyu seyreden arkadaşlar belki diyorlar ki ya Ankara'da keklik var da hani bunlar işte bunlar yayınladığı için buralara avcı gelmesin gibi düşünür olursa böyle düşünmesinler. Gerçekten keklik yok. Yani kekliğe tüfek atmadık ama ne hikmetse Ankara'da kotalar bitti. Yani kekliği görüp de vuran varsa, olmazsa bu videonun altına yorumları açayım, yazsın. Burada milli parkların avcıyı bıktırmaması lazım. Biz ille şunu vuralım bunu vuralım diye de gezmiyoruz. Ama bakın biz aşağı yukarı evimizden buraya 80-100 kilometre yol yaptık.
Gezmiyoruz.
Ama bizim kendi evimize yakın avlaklarda kota bittiği için buraya geldik.
Evet.
Yani kota olmuş olsa ben bu kadar yolu yapmayacağım, bu kadar masraf etmeyeceğim. Yani buna bir çözüm, bir çare bulunsun. Artı yani bizler bu avı doğada gezmek için, işte vakit geçirmek için yapıyoruz. Bizleri suçlu duruma düşürmeye çalışmasınlar. Diyelim ki kotanın bittiği bir yerde işte tavşan kotası aldıysa, yanında da diyelim domuz kotası aldıysa şuradan keklik kalktı önünden avcı vurdu. Peki milli parklar görevlisi geldiğinde bu adam cezalı duruma gelecek. İki sefer cezalı yakalandığında da avlanma belgesi iptal edilecek. Yani kime hizmet ediyor bu zihniyet? Avcıların şeyiyle oynamasın kimse. Avcıyı rahat bıraksın, serbest bıraksın. Yani herkes şeyine uyuyor. Ama kotalarda bu kadar kısmanın alemi yok. Buradan bizi dinleyen herkese selam, saygı, hürmet ediyoruz, rastgele diyoruz.
Rastgele.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hele. Böyle taşlığı da çok sever ha.
Ha, bayılır, bayılır.
Allah.
Bayılır. Gözüne bakar durur, hem yatar hem sana bakar.
Gel. Gel oğlum. Ara gel hadi. Aferin benim oğluma gel. Gel gel. Aferin be. Hadi arayın. Sesim geliyor mu?
Çıkmasa bari. Herif arabaya bitirirse sesi çıkmasa bari.
Tamam. Rastgele rastgele. Gel. Buraya gel. Buraya. Artık. Gel oğlum. Ara ara. Ara. Hadi. Ara. Aferin benim oğluma. Ara. Bak ara oğlum. Ara. Hadi ara. Ara. Gel. Gel. Hadi. Gel. Gel. Aferin. Aferin ara. Gel. Kalk. Hadi. Gel. Gel. Hadi ara. Ara.
Hadi. Hadi. Gel. Böyle. Artık. Hadi. Kaldır. Ara. Orkan gel. Gel oğlum burada. Gel. Gel. Hadi ara. Ara hadi. Ara. Kaldır. Neredesin lan? Hele. Gel ara. Hadi. Hadi. Kaldır. Evet. Çıkaramadık bir şey Latif.
Evet.
Bir de bu tarafa bakalım bakalım.
Bakalım.
Hı? Şöyle arayalım. Ekin kıyılarına bakalım.
Şu ileride dağlar var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, buralar uçurum. Bayağı dik. Şöyle. Şu karşı taraf sazlık.
Şöyle. Böyle gidiyor. Şu karşı tarafta bayağı dik. Kamerada yüksekliği ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bayağı dik buralar. Böyle.
Hele. Ara. Hele. Hiç yatağa falan da rastlamadım Latif.
Evet.
He? Tavşan yok mu yoksa buralarda? He?
Yok galiba.
Hiç ya. Bak kaç saattir geziyoruz. Yatak da yok oğlum. Bak babangil de görmedi. He?
Evet.
Allah Allah. Hayırlısı bakalım ama hiçbir tane tavşan pisliği de yok. Çok davar var burada. Acaba köpekleri halletti mi? Hı? Kalk. Kalk. Heh. Vay anasını. Heh. Kalk. Hadi. Hadi. Çekiyor mu?
Evet. Evet çekiyorum. Evet baba, neler söyleyeceğim?
Allah yorulduk, ekmek yiyoruz. Aradık aradık yok. Da şurada vardır. Ümitliyiz. Otluk var orada.
Her baktığımız yere öyle diyoruz.
Öyle avcı.
Evet.
Ümit fakirin ekmeği.
Avcı şeyini, gölgesini yense avı bırakır.
Hı, yapacak bir şey yok.
Gölgesimizi yenemiyoruz. Her yer ümitli bizim için.
Evet.
Yatak görmedik.
<laughs> Yatak görsek olacak bu iş.
Traktörle otlukları çiğnemişler. Vaziyet gece avı yapılmış.
Tavşan hiç görmedik. Arıyoruz bakalım. Keklik zaten yok. Evet Süleyman abi.
Öyle. Yapacağımız bir şey yok. Arıyoruz. Arkadaşlara katılıyorum.
Av bitmiş değil daha.
Evet.
Tüfek ne zaman kılıfa girdi?
O zaman av biter.
Av o zaman bitti.
Arabaya da çok var da.
Avcının umudu tükendi mi arabaya kadar da gidemez. Dizlerin üstünde yürümeye başlar o zaman. O yüzden <laughs> arabaya binene kadar umudu tüketmek yok.
Avcılığa devam.
Evet. Rast gelsin.
Rastgele.
Rastgele.
Rastgele bakın.
Traktör sağlam.
Evet.
Resmen buralarda gece av yapmışlar. Traktör tekerlek izi dolu. Çip midir artık şey midir?
Şöyle çekeyim.
Beni mi çektin? Çalışıyor mu makine?
Çalışıyor.
<laughs>
Şöyle.
Yok, ne yapalım.
Köpekler de arıyor.
Nereye gittik de kurutmadık ki? <laughs>
Fakat burada bu işi de araba gider bu. En birinci araba gider burada ya.
Yemişler herhalde buraları, avlamışlar.
Bir tane ben fişek buldum 7 numara. Bir tane.
Bayağı yüksekteyiz.
Ben iki tane gördüm abi.
15-20 gün önce atılmış. He?
İki tane gördüm de bu sene değil.
Ben iki bu sene 20-25 gün önce.
Buraya bak, ta şurada iğne çıkmış abi, bak bak. İğne su varsa olur.
Gınalı da pek sever iyi de.
Evet. Bir alalım abi burada.
Şuraya bak ya.
Bayağı dik.
Yavaş.
Buraya kışın kışın çıkmaz.
Hı?
He?
Kışın çıkmaz araba.
Kışın da azıcık yağmurlasın gene çıkmaz. Frenle iniyorum ya, arabayı salamıyorum debriyajda.
Yiyorsan.
Debriyajda yarım basılı yani.
Ya yavaş.
Viteste bir de. Çekiyor mu daha Latif yoksa?
Evet.
<laughs> Babaannene göstereceksin he?
Görsün babaannem ya.
Şu uçurumları göster, şu uçurumları şöyle döndür ara sıra.
Bayağı yüksek.
Bak, görüyor musun? Görüyor musun?
Lan düşecek.
Tekerini yana uçurum.
Yok canım, o kadar da korkutma kadını ya. <laughs> Bunları koymayız YouTube'a, koyar mıyız ya?
Vallahi ben bilmem.
<laughs> Vallahi ben bilmiyorum. Evet. Ha buralara devlet yol açmış abi işte bak, tarla yapılıyor, şey yapılıyor. Allah devleti gene başımızdan eksik etmesin. Devlet devlettir.
Abi devlet devlettir ya.
Devletsiz şey olmaz abi, millet olmaz. Allah esir ederler seni, köle ederler, köle. Yer değiştirdik. İlk gittiğimiz, sabahki gittiğimiz yerlerde hiçbir şey bulamadık. Ne tavşan yatağı ne tavşan pisliği görmedik. Keklik zaten yok. Yalnız dikkatimizi çeken bu otluklarda traktörle, arabayla gezmişler. Tahmin ederim gece avı yapılmış. Yer değiştirdik. Geldik bakalım. Bildiğimiz bir mera burası da. Bakalım nasip. İnşallah bir şeyler denk getiririz. Olursa olur artık. Buradan bütün avcılara rastgele. Buralarda yatak falan bulabileceğiz mi? Çoktan beri buraya da geldiğim yoktu. Bakalım.
Tam oraya. Buraya gidiyoruz. Tam orada buldum Murat abi burada.
Tavşan.
Murat abi mi?
He, tam oradan, tam o beyaz poşetin orada vurdum.
Oo, rahmetli. İyi atıcıydı.
Ben de burada bir keklik vurdum burada.
Nasip abi kaldıysa.
Şu dalların üstünde de bir tavşan kaçırdıydım ben.
Kaç yıl oldu?
Çok oldu ya, yıllar önce.
<laughs>
25 senesi temiz var.
Hadi. Kalk. Ana oğlum, ana. Benim oğluma. Ha, yoruldun mu? Kalk hadi. Fatih buralarda da hiç yatak görmedim daha ben.
Yatak yok ki hiç ya.
Kalk. Hadi. Gel. Artur buraya gel. Kalk. Hadi. Hadi, hadi oğlum. Hadi. Heh.
Şans. Merhaba. Şerif. Süleyman abi yanında mı? Var mı bir şey? Bir şey kaldırdınız mı? Biz de göremedik ya. İyi tamam, rast gelsin. Ne yaptınız abi?
Yok ya, yok.
Yok ya, hiç yatak da yok ya.
Yatak da yok ya, ne oluyor bu? Şey ya, yağmur yağmadı. Yağmur yağmayınca ta dabanlarda bunlar ya.
Hı?
Ta dabanlarda, ekinler.
O suya yakın abi, suya yakın bence.
Evet, ta oralarda.
Oh, aşağı suya.
Buralarda bir tane yatak yok ya. Bu böyle kısır olmaması lazım buralar. Tabanlarda, ta aşağı suların kıyısındalar, oralardalar. Yine bak yaptık çocuk geziyor ama yok.
Keklik de yok biliyor musun? Keklik acaba o da mı aşağıda?
Yok yok. Ekene kıyısında.
Bence de aşağıda abi o. O ağalın diplerinde olabilir orada.
Yolun kıyısında olabilir.
Babanı çekiyor musun bak orada? Onu alıyor mu ki?
Allah gözüküyor da küçük gözüküyor.
Kurumuş abi. Ortalık kurumuş.
Yağmur yağmayınca yağmur, yağmur, yağmur.
Bizde mi?
Yağmur yok. Hayvan
Hiçbir tane davar gübresi de yok burada bak.
hı.
Davar tırnağı da yok, izi de yok.
Şeyi sen getir. Yiyor orada yatıyor ekinin kulağında. Ta dabanda. Ta dabanda.
Tadı var. Yavaş yavaş inelim arabaya doğru. Baktı. Ayağına bir şey bak. Bak gel. Hadi. Gel.
Elvan abiyi de çek bak orada.
Ya bugün avcısı mıyız?
Evet.
Nasip kısmet bugün hiçbir şey çıkmadı. Allah Allah, her zaman olacak diye bir avda bir kaide yok ki. Nasıl bir şey bu?
Novana konuşalım.
He?
Şimdi bak o kadar yol yürüdük. Aşağı yukarı 15 kilometre yürümüşüzdür.
Yok bir kere demire.
Bir tane yatak görmedim. Bir de bir tek tavşan pisliği dahi görmedim. Şimdi biz otlukları ararken davar önümüzü kesti. Mecbur bıraktık, arabanın yanına acele indik. Köpeklerimizi de buraya yerleştirdik, koyduk boğacaklar diye.
Babamın herhalde değil mi?
Çay falan da demlemeyeceğiz. Bineceğiz arabamıza. Gideceğiz. Şu aşağıları falan hep arayacaktık. Ama olmadı. Nasip değilmiş. Evet dedesi.
Evet.
Söyle bakalım ne diyeceksin?
O kadar gezdik.
Heh.
Elimiz boş dönüyoruz maalesef.
Heh.
Yani en azından bir tavşan veya keklik görseydik güzel olurdu.
Evet.
Nasip de yokmuş.
Oğlum kalmamış.
Evet.
Tükenmiş, ne yapalım?
Avda olanlara rastgele.
Rast gelsin. Hadi bakalım.